Ekonomi düzelecek diyorlar ya. İşte Erdoğan diyor, Mehmet Şimşek diyor. Ekonomi düzelecek diyerek bizi aldatıyorlar mı diye bir soru sorduk. Bu sorunun cevabı nedir sizde? Ekonomi gerçekten düzelecek mi? Ne düşünüyorsunuz? İşte Mehmet Şimşek çıkıyor. Mayıs'ta yüksek çıkacak ama ondan sonra düşecek. İşte Haziran, işte e, iki bin yirmi dört yılının sonunda e, bizim e, asgari ücret şeyimiz, e, e, enflasyonumuz yüzde kırklar civarında olacak. İşte Erdoğan güzel günler bizi bekliyor. Gerçekten inanıyor musunuz yoksa bizi aldatıyorlar mı? Bence aldatıyorlar. Şimdi Mahfi Eğilmez'in yazısı var. Lütfen Mahfi Hoca'yı okuyun. En çok ekrana getirdiğim o, e, ondan sonra Sayın Kara, Mahfi Eğilmez. Bunlar önemli insanlar. Özgür Demirtaş. Bunların düşüncelerini paylaşıyorum. Bunlar önemli ekonomistler. Ve bakınız şöyle diyor Mahfi Eğilmez yazısında, iki bin bir kriziyle iki bin yirmi dördü kıyaslıyor. Ve iki bin yirmi bir krizinin öncesinde yaşananların bir tekrarını yaşıyoruz diyor. Dejavu yaşıyoruz diyor. Dikkatli olalım, bir bahar havası var diyor. Ama bu bahar havası, e, bu hava çok tehlikeli ve fena bir şekilde bizi çarpabilir diyor. iki bin bir krizi öncesindeki duruma çok benzemeye başladık diyor. Diyeceksiniz ki peki Mahfi Hoca ne dedi de iki bin bir ile iki bin yirmi dördü kıyasladı diyecek olursanız, mesela anlatayım. Çocuğu anlatır gibi anlatacağım. Mahfi Hoca'nın yazdıklarını özümsedim, çok basite indirgedim ve onu o şekilde anlatacağım. Çocuğu anlatır gibi. Diyor ki iki bin birde diyor dolarizasyon diyor, yani e, insanların yerel paradan ziyade yabancı parayı tercih etmesi. yüzde elli yedi idi diyor iki bin birde, iki bin birin hemen öncesinde, yani yüz T L'nin elli yedi lirası dövize gidiyormuş. kırk üç lirası yerel paradaymış. Yerel paramızın ismi ne? T L, Türk lirası. iki bin yirmi dörtte bu oranı yakaladık diyor. Yani aradan geçen yirmi üç yılda şu anda o zamanlar dolarizasyon, yani insanlar yabancı paraya daha fazla ilgi gösteriyorlarmış. yüz liralarının elli yedi lirası e, dolardaymış. Şimdi de elli altı lirası dolardaymış. Heh, e, ve bu diyor tehlikeli bir durum diyor. E, şimdi şöyle bir şey yapılıyor diyor. Türkiye'de biliyorsunuz güçlensin diye, T L güçlensin biliyorum, tamam güzel. Türkiye güçlensin diye şu anda da diyor bir illüzyonla, bir kandırmacayla T L'yi güçlendirdiklerini söylüyorlar diyor. Aslında bir illüzyon var, bir kandırmaca var diyor. Onu da anlatıyor hoca. T L güçleniyor ama diyor yani para politikalarıyla veya ne bileyim uygun adımlarla, reformlarla filan değil. Şimdi de cre-, e, carry trade denilen bir yöntemle. Carry trade. Şimdi düşünün, bundan iki yıl önce Ka-, işte dolar yükselmesin, insanlar dolarizasyon yapmasın, ya, e, paralarını dövize yatırmasın diye K K M diye kur korumalı bir mevduat sistemi buldular. Neydi kur korumalı? Sen dolardaki paranı, dolardaki paranı T L'ye çeviriyordun. Gidip bankayla pazarlık yapıyordun, sana faiz veriyordu T L'ne karşılık. Bir de dolar kuru artarsa dolar kurundan da kazanıyordun. Türkiye battı bu şekilde K K M ile. Ne? Doları yükseltmeyelim diye. <laughs> Tamam mı? Şimdi de e, doların aşağıya gelmemesi için, çünkü doların aşağı gelmesi de sanayici, ihracatçıyı çok kötü etkileyecek. Doları otuz T L'nin üstünde tutmaya çalışıyorlar. Yani bundan iki sene önce dolar satan Merkez Bankası dolar yükselmesin diye kontrol edin diye şimdi dolar almaya başlamış. Habire dolar alıyor. Çünkü otuz T L'nin altına gelecek olursa bu sefer ihracatçı isyan edecek. Cari açık daha fazla olacak, ihracatçı kar etmeyecek. Zaten ara mamulümüz dışarıdan e, dolar karşılığı alıyoruz. Neyse e, dövizle alıyoruz, T L kullanmıyoruz. Şimdi de carry trade denen bir sistemin içerisine girmiş Türkiye. Nedir o da? Ülkeye döviz getirmek için döviz getiren insanların önünü açmak ve döviz girişini arttırmak. Ülkeye döviz gelsin diyor. O dövizi de geliyor. O da ondan sonra T L'ye çevriliyor. İnsanlar T L üstünden yine mevduat kazanmaya başlıyor. Ama diyor bu yanlış bir şey. iki bin birde de bunu yaptılar diyor. Ondan sonra iki bin bir krizine girdik diyor. Tamam mı? T L'yi güçlendireceğiz diye diyor. Şimdi de böyle bir durumu yaşıyoruz. Yani K K M ve carry trade. Yani ikisi de e, aslında Türkiye'de şu anda e, maalesef sıcak paranın olabilmesi için geçmişte oydu. Şimdi de bu. Evet, kalıcı hiçbir şey yok. Adam geliyor carry trade'le döviz, o döviz bozuluyor. T L, T L'den faiz alıyor. Tekrar dövize döndürüp tekrar e, götürüyor. E, ve e, sonrasında da bunlar oluyor. Heh, e, İran'dan bir açıklama, İran'dan Akıncı'ya yalanlama. Bakanımız o gün yaşananları saat saat açıkladı. Ha, biz bunu vermiştik. Ha, şimdi son dakika giriyorlar. Evet, peki. İşte he, cevap vermemişlerdi. Şimdi de cevap verdiler. Helikopter enkazını kim buldu? Milli Savunma Kaynakları herkes arama çalışmalarını canlı olarak izledi demiş. Bizi bir anda gerildik. Yas tuttuğumuz ülkeyle bir anda gerildik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bir anda ilişkiler koptu. Budur işte yani. İran bu yani ilişkilerimiz bu. Peki e, olay da bu. Ekonomi düzelecek mi diye e, eğer bir beklenti içerisindeyseniz ben bunlara güvenmiyorum zaten. Ben Mahfi Hoca gibi insanlara güveniyorum. Bu adamın gelmiş zaten altmış beş yaşında. E, e, ununu elemiş, eleğini asmış. İnsanlara fikir veriyor ve insanları bilgilendiriyor ve onun sayesinde insanlar bilgi sahibi oluyor. Hiçbir beklentisi yok, hiçbir e, avantası yok, Indira Gandhi'si yok, bilmem nesi yok. Hayır, sadece insanları yönlendiriyor ve insanları bilgilendiriyor. Özür dilerim. He, ben e, bir bahar havası var diyor. Bu hava çarpabilir, dikkat olun, dikkatli olun diyor. iki bin bir öncesindeki krizin benzerlerini yaşıyoruz. Umarım farkındadırlar. Düşünsenize bir kriz daha yaşayabilir miyiz K K M'den sonra? Zaten K K M'nin öncesinde bir krizdeydik. Ardından K K M, şimdi bir kriz daha. Huu, var ya.
Evet, olay bu. Geldik, saatlerimiz on ikiyi dört gösteriyor. Evet, toparlayalım. Epey de konuştuk bugün. Güzel de konuştuk. İyi oldu. Ee, gelsin günün sorusu. Indira Gandhi olmayan <laughs> yer olmaz diyor bir tanesi. Bu hükümet ile ekonomi falan düzelmez demiş. Bence de düzelmez. Çünkü samimi değiller, doğru değiller. Yalan konuşuyorlar. Ee, en azından Tarım Bakanı. iki bin birde hayvan ithal etmeyeceğiz dedi önceki. O gitti, yerine gelen iki bin yirmi altıda tamam diyor, iş bitti. Ee, ithal etmeyeceğiz iki bin yirmi altıda. Ya kimi kandırıyorsunuz siz ya? Evet, e, iktidar şimdi de kira gelirlerinde vergiyi yükseltecek. İşin sonu nereye varır dedik. yüzde elli. Bence esas sorun A K P demiş. Evet, bence A K P kendini kapatmalı. Ya kapatmasın da tabii ki. A K P kendini gözden geçirmeli. Ve A K P gerçekten dinlenmeli. Yapamıyor çünkü, yönetemiyor ülkeyi. A K P fabrika ayarlarına dönüp kendini kapatmalı. Tekrar yeni bir A K P. Yeni A K P olabilir bak. Y A K P olabilir. Yeni A K P. Yeni Adalet ve Kalkınma Partisi ismiyle bence olmalı. Bu kurtarmıyor artık. Kavgalar çok olacak diyenler yüzde on bir, kiralar artacak diyenler de yüzde yirmi üç. Bir de X'e bakalım. X'teki sorumuz da sorunun cevabına bir baktığımızda kaç kişi olduğunu ben merak ediyorum burada ve oranlar ne gitmiş. dört bin iki yüz on iki kişi oy kullanmış. yüzde kırk beş bence esas sorun A K P demiş. Bence de esas sorun A K P. İzlediğiniz yerlerden bir float yaparım. Ee, bize bir mesaj gönderin. İyi niyet mesajları, güzel mesajlar. Ardından da e, bugüne noktayı koyalım. Ha, bir de bir karik-, kedi karikatürü var. Yer şey gelene kadar. E, floatlar gelene kadar. Bu çok güzeldi. Tanoral çizmiş bunu. T yirmi dörtte vardı. Küçük kedi büyük kediye soruyor. Küçük